Merhaba sevgili ebeveynler. Çocuğunuzun sadece mutlu ve sağlıklı değil, aynı zamanda zekası gelişmiş, düşünen ve merak eden bir birey olarak büyümesini ister misiniz? O halde bu video tam size göre. Bu videomuzda, bilimsel araştırmalara dayanan ve çocukların zihinsel gelişimini destekleyen 7 güçlü alışkanlığı paylaşacağız. Her biri hem uygulanabilir hem de çocuklarınızın geleceğinde fark yaratabilecek kadar etkili. Hazırsanız, geleceğin dahilerine giden bu keyifli yolculuğa başlayalım. Birinci alışkanlık, düzenli uyku. Uyku, çocuk beyninin yeniden şarj olduğu zamandır. Araştırmalar, uykunun öğrenme, hafıza ve dikkat üzerinde doğrudan etkili olduğunu gösteriyor. Özellikle 3-10 yaş arası çocukların her gece 9 ila 11 saat kaliteli uykuya ihtiyacı var. Uyku rutini oluşturmak, ekranları yatmadan en az bir saat önce kapatmak ve karanlık, sessiz bir ortam sağlamak bu alışkanlığı desteklemenin en iyi yolları. İkinci alışkanlık, kitap okuma. Kitaplar, zekanın sessiz öğretmenleridir. Her gün sadece 15 dakika kitap okumak, çocuğun hayal gücünü artırır, dil becerilerini geliştirir ve beyin bağlantılarını güçlendirir. Üstelik birlikte okunan kitaplar, çocuk ve ebeveyn arasındaki bağı da güçlendirir. Yaşına uygun hikayelerle başlayabilir, zamanla onun ilgisini çeken konulara göre kitaplar seçebilirsiniz. Üçüncü alışkanlık, serbest oyun zamanı. Oyun, çocuklar için sadece eğlence değil, aynı zamanda en doğal öğrenme yoludur. Serbest oyunlar, çocuğun yaratıcılığını, problem çözme becerilerini ve sosyal zekasını geliştirir. Lego, yapboz, taklit oyunları gibi araçlarla geçirilen zaman, çocuğun bilişsel gelişimine büyük katkı sağlar. Unutmayın, oyun oynamak aslında zeka ile oynamaktır. Dördüncü alışkanlık, sağlıklı beslenme. Beyin, tıpkı bir makine gibi doğru yakıtla daha iyi çalışır. Yumurta, ceviz, yaban mersini, somon gibi süper besinler çocukların hafızasını, odaklanmasını ve öğrenme kapasitesini destekler. Şekerli atıştırmalıklar yerine doğal besinleri tercih etmek, hem bedeni hem de zekayı besler. Dengeli bir kahvaltı, zihin gelişimi için günün en önemli öğünüdür. Beşinci alışkanlık, soru sorma ve merak etme. Anne bu neden böyle? Baba bu nasıl çalışıyor? Bu sorular bazen sabrınızı zorlayabilir ama aslında çok değerli. Merak eden çocuk, öğrenmeye hazır çocuktur. Onun sorularını geçiştirmek yerine, birlikte cevap aramak, araştırmak ve düşünmesini teşvik etmek, eleştirel düşünmeyi geliştirir. Her soru, bir zeka adımıdır. Altıncı alışkanlık, fiziksel aktivite. Hareket eden çocuk, öğrenen çocuktur. Fiziksel aktivite, beyne daha fazla oksijen taşır ve yeni nöral bağlantıların oluşmasını destekler. Günde en az 30 dakika koşmak, zıplamak, dans etmek ya da bisiklete binmek. Bunlar sadece fiziksel değil, zihinsel gelişim için de çok önemlidir. Spor yapan çocukların öğrenme hızları daha yüksek olur. Yedinci alışkanlık, teknolojiyi bilinçli kullanmak. Evet, teknoloji hayatımızın içinde ama önemli olan onu nasıl kullandığımız. Bilinçli ve sınırlı teknoloji kullanımı, eğitici içeriklerle Gelişimini destekleyebilir. Fakat ekran süresinin kontrolsüz olması, dikkat dağınıklığına ve sosyal izolasyona neden olabilir. Günlük ekran süresini yaşa uygun şekilde sınırlamak ve dijital detoks saatleri oluşturmak önemlidir. Gördüğünüz gibi, zeka sadece doğuştan gelen bir özellik değil. Doğru alışkanlıklarla desteklendiğinde her çocuk kendi potansiyelini keşfedebilir. Eğer bu video size faydalı olduysa, beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.